Merhaba arkadaşlar, eğer fonksiyonla anlatacağım. Elimizde 50 sayısı olsun ve 50 sayısı için şöyle bir değer diyelim. Bu bir not ortalaması varsayalım. Eğer 50 sayısı büyük veya eşitse 50'ye geçti. Hayır değilse kaldı. Fonksiyonumu kapattım. Gördüğünüz gibi geçti yazdı. Mantıksal sınama sayı değerine bakarak 50'den büyük veya eşitse geçti, değilse kaldı yazacak şekilde hazırlandı. Ben buraya 49 yazdığım anda kaldı olacaktır. Tekrar anlatıyorum. Eğer fonksiyonu verdiğimiz koşula göre doğru ise belirttiğimizi, yanlış ise yine belirttiğimizi yazacak şekilde çalışan bir fonksiyondur. Bu fonksiyonu şöyle de yapabilirsiniz. Fx düğmesine basarsınız. Listede göremezseniz eğer mantıksal sınama bölümünden eğer'i seçerek tamam dersiniz. Sonrasında mantıksal sınama ne olacak diye soruyor. İlgili hücreyi seçeriz. Küçükse 60, eğer bu doğru ise kaldı. Hayır, 60'tan büyükse ve 60'a eşitse geçti yaz derim. Tamam dediğimde 60'tan küçük olduğu için kaldı. Ama 60 yazdığımda geçti olarak değişecektir. Hepinize iyi günler dilerim.